Olursa biz fıs fıs sıkıyoruz. Böyle o böcek, böcekler gidiyor. Böcek var mı onlara bakıyorum. Bazen. Yeşil soğanlar çok güzel. Evet, fasulyelerimiz en sonunda çiçek aç. Bayağı bir çiçek açıyorlar. En sonunda tohum dökecekler herhalde. Buraya kadar ulaştılar. Buraya kadar ekmeği eskiden eskiden şuralarda bir, bu şuralarda bir yerlerde ekmiştik. Şuralarda bir yerlerde. Sonra büyüdü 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 buraya kadar geldi. Buralara kadar geldi. Biz de şaşırdık. Evet, yine kendiliğinden çıkmış fasulyeler. Bunlar neden böyle oluyor bilmiyorum. Yorumlara yazın bunlar neden böyle oluyorsa. Yeşil soğanlar. Bunlar, bu pipetler şey, babam eskiden kargalar gelmesin diye şey yerleştirmişti. Bu, bunun adını unuttum be. Neydi bu? Unuttum. Neyse. Evet, vişne ekiyorduk en sonunda. Vişne vişne ekilir mi bilmem. İlk önce çimli, çimlenilecek miydi bilmiyorum. Bunlar çiçekmiş. Çiçek, çiçek bunlar. Bunlar otları herhalde. Ölmüş bitki bunlar. Caddemiz de böyle. Her zamanki gibi. Geçen videoda anlattım zaten. Siz biliyorsunuzdur. Evet. Başka ne anlatalım? Zaten bizim caddemiz yine aynı. Evet. Hep aynı. Çok güzel. Evet. Bu burada fasulyeleri bu bayağı bir bunlara şey en son ne zaman ektiğimi hatırlamıyorum bunları. İlk önce bunu pamuklarda çimlendirdik bunları. Sonra bunlar ektik sonra bunları toprağa. Güneş aldılar, su aldılar, toprak aldılar. Büyüdüler iyice. Şimdi çiçek açıyorlar. Şaşırdık biz de. Ne ara bunlara şey oldu diye. Zaman direkt geçiyor. Geldi geçti direkt. Evet, patatesler de bayağı uzun zaman oldu. Güzelim patatesler. Evet. Bunlar da üç haftadır bakıyoruz. Yani bayağı büyüdüler. Bayağı zenginleştiler. En sonunda galiba daha daha iyi bir saksı bulmamız gerek bunun için. Geniş bir saksı, bayağı geniş bir saksı. Bu geniş bir saksı ama daha büyük bir geniş saksı. Saksıya ihtiyacımız var. Yani bu yapraklar oldukça baktık bunlara bayağı. Bunlar ne bilmiyorum. Bunlar vişneler değil bu. Bunlar vişne değil. Yanlış dedim. Evet, vişne. Vişne şuralarda çimlendireceğiz herhalde onları. Şuraya çekirdeğini koymuştum. Şöyle. Çekirdeğini koydum.
Evet. Şimdi ne yapalım diyoruz. Bunları da fasulyeleri şey yapmak için yapıyoruz. Tutunacakmış bunları. Babam öğretti bana. İşte hemen düzenli yere koyalım şunları. Bunlar çiçek demiştim. Bunlar da çiçek. Bunlar da şu küçüklerde en son şeyi çekiyorduk. Bu küçüklerde en son şey ekiyorduk. Çilek ekiyorduk ilk ek başladığımızda. Ha bir de tropikal meyve ekiyorduk. Yanlış dedim. Şurada bir tane yeşil bir tane şey var. Bak bunun içine tropikal meyve koyuyorduk. Şurada bir tane yeşil görüyorsunuz. Ben pek göremiyorum. Evet. Bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.